Evet sevgili izleyenler, Oxijen Televizyon Spor Servisinden herkese merhabalar. Bitexen Düzcespor Tarsus deplasmanından bir puanla dönerken bugün Ercüment Coşkundere ile yaptığımız bir röportaj var. Maçı değerlendir, değerlendirdi. Bakalım neler söyleyecek. Hocam e, ilk hafta alınan galibiyet üç bir. E, ikinci haftada e, Tarsus'u elimizden kaçırdığımı düşünüyorum. Ben de dışarıdan canlı izleyen bir spor adamı olarak e, tabii hakemin şeylerini de konuşacağız.
Teşekkür ederiz.
Tarsus maçı berabere bitti. Düzcespor iki puan bıraktı diyebiliriz. E, ilk maçtan da üstüne koyarak geldiğimizi düşünüyorum. Tarsus maçının şöyle değerlendirmesini yapabilir miyiz?
Ya şöyle, şimdi Tarsus takımını analiz yaptığımızda geçen sene yarı final oynamış bir takım. Ee, işte Karacabey'e kaybetti. Karacabey Bodrum'a yenildi. Bodrum şu anda da P T T birde lider durumdaki bir takım.
Evet.
Ee, o takımdan altı yedi tane oyuncusu oynuyor. Ee, biz onlarla oynadık ve güzel bir maç oldu bence. Ee, ben hakem konusuna çok değinmiyorum. Yani hakemler de hata yapabilir. İyi niyetli bakmak istiyorum. Ee, kötü bir düşüncem yok ama oyun anlamında onlara üstünlük sağladığımızı düşünüyoruz. Oyunun ilk yarısı böyle korakor bir mücadele. İkinci yarıda fiziksel gücün bize daha çok döndüğü, daha üstünlük sağladığımız ve pozisyon anlamında da net iki tane pozisyon. Yani onların bize net bir pozisyonu yok.
Evet, evet.
Sadece penaltı kaçırdılar. Ee, ama bizim kaçan iki tane net gol pozisyonumuz var. Biri Timur'la, biri işte Eren'le vurdu kalecinin omzundan.
Evet.
Altaran'la da bulduğumuz çok güzel bir gol var.
Aslında hocam ilk yarıda da var. Daha maçın başında yani.
Tabii tabii Mehmet Özdıraz işte biraz ayağına dolaştı.
Evet, evet.
Sonra Yasin'in vurduğu bir kafa var.
Evet, o da çok önemli.
Sonra kenardan geldiğimiz topları biraz daha böyle etkili kullanabilsek daha iyi bir oyun olabilirdi.
Sol taraftan.
Hani biz skorer oyun anlamında ama oyun anlamında biz memnunuz. Ee, senin de söylediklerin bizi memnun ediyor. Tabii sen de sonuçta bir spor adamısın.
Evet.
Görüşlerin bizi mutlu ediyor. Oyunun e, giderek daha iyi bir hale geleceğini, daha tempolu bir oyun oynayacağımızı biz de görüyoruz. Ya bizim hedefimiz hep baştan beri söyledik. İlk yarının sonuna kadar ilk yedinin içerisinde bulunmak ki şu anda hayat orayı gösteriyor bize. Ama bu niye lider olmasın anlamına gelmesin yani. Biz niye olmayalım? Biz lider de bitirebiliriz ama öncelikli hedefimiz bu ilk yedi takım, hani playoff'un içerisinde bulunabilecek bir konumda olmak. Çünkü rakip takımların kadro yapılanması geçtiğimiz seneden devam eden kadronun üstüne koyan bir kadro. Bizim takımımızda da işte geçen seneden giden oyuncular var. Onları takviye edecek bir yapılanma içerisindeyiz ki ilk on birde işte Ersin, Erçin ve Rıdvan oynadı yanılmıyorsam.
Evet.
İşte Erçin'in bir sakatlığı var. Bir iki üç hafta sürecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla elli beş günlük bir takımız. Yani bugün ayın yedisi.
Onun da başladık elli yedi gün diye, elli sekiz gün.
Evet.
İki, iki aylık bir takımız. iki aylık bir takımın da e, Tarsus'tan bu oyunla, puanla dönmesi bizim için önemli. Biz puan alarak, yani kaybetmeden gidip içeride kazanıp dışarıda puan ya da puanlar alıp istediğimiz yerde ilk yarıyı bitirmek istiyoruz. E, Cumartesi oynayacağımız maçta kazanmak için en iyi e, davranışları göstermek istiyoruz. Yani skorun farklılığından çok kazanan takım olmak istiyoruz biz bu e, süreç içerisinde. E, biz baya kadar inşallah, yani niye bayda, baya lider girmeyelim diye bir düşüncemiz olabilir. Cumartesi e, Bayburt, e, çarşamba günü İnegöl, pazar günü Erzincan'la içeride oynayıp bir baya e, kalacağız. O gün bir, birkaç günde izin verme durumumuz var. Dolayısıyla bütün niyetimiz bu on günlük sürede, görünen şu andaki on günlük sürede e, puan kaybı yaşamadan kazanarak işte inşallah liderlik koltuğuna oturmak. Fındık zamanı olduğu için seyirci az.
Evet.
Şimdi fındık da azaldı herhalde. E, e, takım da iyi bir fındık verecek diye düşünüyoruz. Düzcespor'da randımanlı bir fındık vermek istiyor.
Randımanlı bir de.
Dolayısıyla bu verimi vermek için de taraftarımıza ihtiyacımız var. Coşkulu bir taraftarı var Düzcespor'un. Takımlarına destek olan, sahip çıkan. Onlara ihtiyacımız var. on ikinci adam olarak onları tribünde görmek istiyoruz.